İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Amin ya mu'in. İlahi bilahi nebiyyikel Mustafa ve rasulikel mücteba ve ya zel fadli vel inam ya Rabbel alemin. Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, dünyanın ve ahiretin bütün güzelliklerini ihsan eyle. Bizi cehennem azabından, kabir azabından, dünyanın fitnelerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Hasetçilere fırsat verme ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, rızan uğrunda güzel işler yapabilmeyi hepimize nasip eyle. Evlad-ı iyalimizi, anne babalarımızı, ailelerimizi, Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı setreyle. Salih bir şekilde teslimiyetle, tevekkülle sana kulluğumuzu daim eyle. Kıyametin vahşetinden, dehşetinden, korkusundan, sıkıntılarından hepimizi azade eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.